İkinci Dünya Savaşı'nın sebep ve sonucunu oluşturan elle tutulur en somut ganimeti bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulmuş olan İsrail'dir. Tek dünya düzeni ütopyasında tek dünya devletinin başkenti olacak olan Kudüs'te Büyük İsrail projesinin tohumu atılmıştır. Artık komplo teorilerinin ötesinde politik, ekonomik ve teolojik gerçekliği belirmeye başlayan Siyonizmin, Filistin ve Lübnan toprakları başta olmak üzere Orta Doğu coğrafyasındaki operasyonlarının şaka olmadığını görüyoruz. İsrail'in kurulma aşamaları çok eskilere dayanır. Exodus. Hazreti Musa, kavmi İsrailoğullarını Mısır firavunlarının zulmünden Kızıldeniz ve Sina Yarımadası üzerinden vaat edilmiş topraklara götürmesiyle başlayan bu sürecin, Hazreti Musa ve dinine karşı muhalif olan Samiri'nin İsrailoğullarının bir kısmını doğru yoldan saptırmasıyla gelişen yeni bir inanışın Hazreti Süleyman dönemine gelindiğinde Hazreti Süleyman'ın her işini yapan Jakin ve Boaz sütunlarının mimarı şeytan taifesinden olan Hiram Usta'nın öğretileriyle Kabalist bilgilere dayalı ezoterik bir ideolojinin oluşumudur. Tapınak şövalyelerinden tutun da bin yedi yüz yetmiş altı Bavyera'sına gelene kadar dünya para sistemine sahip bir yapıya dönüştüklerini söyleyebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'nin kuruluş tarihi bu yapının kuruluş tarihidir. Kısacası Amerika bir devletler topluluğu değil, tarihsel süreçteki bu yapının bugün dünyanın en zengin ailesi olan Rothschild ailesi gibi büyük ailelerin finanse ederek kurdukları dev bir şirkettir. Amerikan Merkez Bankası Fed ile İngiliz Merkez Bankası Bank of England bu ailelerin kontrolünde olup Amerikan doları ve İngiliz sterlinini basma hakkına sahiptirler. Bunun dışında bu Siyonist oluşumun tüm dünyada üst düzey yönetici, sanatçı, askeri ve elit kesimi kontrol altına aldıkları mason locaları faaliyet göstermektedir. Böylece devletleri istedikleri gibi dizayn edebilen, istedikleri yasayı çıkarabilen bu ailelerin devletler üstü bir güce sahip olduklarını biliyoruz. Siyonizm ideolojisinin hedefi, Elysium adı altında yeryüzünü cennet gibi bir yere dönüştürme savaşıdır. Kabalist sırlara vakıf, ezoterik sembollere bağlı operasyonlar yapan, Aşkenazi ya da Siyonist Yahudi olarak bilinen İsrailoğlu soyuna mensup bu sapkın topluluk, dünya çapında kendine has safkan Yahudi nüfuslarının az olması sebebiyle kendilerine taraftar oluşturmak amacıyla Hristiyanlık dini içine on altıncı yüzyılda Martin Luther ve John Calvin önderliğinde diğer Hristiyan mezheplere karşı geliştirdikleri reformlar sonucunda Protestanlık mezhebini kurmuşlardır.
Böylece yirmi birinci yüzyıla gelindiğinde dünya çapında beş milyon safkan Yahudi bulunuyorken beş yüz milyonu geçen Protestan ve hibrit yani melez müridi bulunmaktadır. Bunlardan sadece ilk beş yüzünün mal varlığı geriye kalan sekiz milyar dünya nüfusunun mal varlığından fazla olduğunu göz önüne alırsak, yeni dünya düzeni hedeflerinin pek de küçümsenecek bir proje olmadığını anlıyoruz. Büyük İsrail projesine baktığımızda Elysium yani yeni cennetin yeryüzündeki başkenti olacak olan Kudüs merkezli tek dünya devleti ütopyasıdır. Bu yeni cennette Süleyman Tapınağı yeniden inşa edilecek ve Mesih Kral gökten inerek cennet krallığını ilan edecektir. Burada Mesih anlayışının bu inanca göre Hazreti İsa değil de Ra yani güneş tanrısı Horus'un ışığıyla gökten yere inmesidir. Bu ütopyada anadan olma safkan Yahudi olanlar yeni cennet krallığının çocukları olarak yaşarken evangelist, protestan kimliği taşıyan ve ayrıca hibrit yani Yahudi kanı taşıyan fakat anneden dolayı melez olan insanlara yeryüzünde cennet gibi bir hayat vaat ediyorlar. Siyonist, Yahudi, Protestan kimliği taşımayan insanlar en aşağı tabakadan, hatta insan bile olmayan türden saydıklarını, bunların sadece kendilerine hizmet etmek için yaratılmış varlıklar olduklarına inanıyorlar. Yeni dünya düzeni ya da cennet krallığında bu hayvani insanlar sadece hizmetkarlık, kölelik vasfına sahiptirler. Ve böylece eski Mısır firavunlarının düzenini, Ra kültünü yeniden yaşatacaklar. Birinci Dünya Savaşı ile Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Rus Çarlığı, Kudüs ve Orta Doğu topraklarına hakim Osmanlı İmparatorluğu'nu yıkarak bu projenin ilk etkili aşamasını başlattılar. Filistin, Kudüs bölgesi Osmanlı'dan koparıldı. İkinci Dünya Savaşı ile Kudüs bölgesine Yahudi nüfusu göç ettirildi. Amerikan büyük şirketinin yani devletin sahibi Rothschild ailesinin finansörlüğüyle bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail'in temelleri atıldı. Böylece arkasındaki bu güç ile İsrail lideri Netanyahu'nun bu proje bizim üç bin yıllık emelimizdir söylemiyle bu işin peşini bırakmayacakları sinyalini vermiş oldu. iki bin yirmi dört dünyasına geldiğimizde Filistin'in artık son nefesini verdiğini görüyoruz. Lübnan ile önce Şiileri, sonrasında İslam dünyasını tamamen bitirecekler. Lübnan'dan sonra sıranın Suriye ve Mısır'ın Sina Yarımadası'na geleceğini tahmin etmek zor değil. Bölgenin iki önemli gücü olan Türkiye ve İran'a baktığımızda Batı'nın ekonomik yaptırım endişesi bu iki devleti İsrail operasyonlarına karşı kayıtsız bırakmıştır.
Arz-ı Mevut, vaat edilmiş topraklar. Yahudi inancına göre Tanrı Yahev'in Hazreti İbrahim'e vaat ettiği topraklardır. Tam sınırları belli olmamakla birlikte Nil ile Fırat Nehri arasında kalan topraklar olduğu yönündeki inanç hakimdir. Diğer bir inanışa göre sadece Filistin bölgesi olduğu yönündedir. Fakat İsrail bayrağına baktığımızda mavi çizgilerin yukarıdan aşağı akan nehir sembolü değil de yatay iki mavi çizgi arasındaki Davut yıldızını görüyoruz. Bu iki yatay çizginin yeryüzünün tüm denizleri ile gökyüzünün maviliğini, gök kubbeyi temsil ettiğini düşünebiliriz. Yani vaat edilmiş toprakların sadece Mezopotamya bölgesi değil de tüm bilinen yeryüzü olduğunu söyleyebiliriz. Dünya devletinde cennetin krallığı ilk hedefin Orta Doğu, Mezopotamya bölgesi olmasının Hazreti İbrahim'den Hazreti Musa'ya, Hazreti Yakup'tan Hazreti Davut'a kadar tüm İsrailoğlu tarihinin bu topraklarda yazıldığı tıpkı İslam toplumunda olduğu gibi Siyonist yapı için de kutsaldır. Mezopotamya coğrafyasını Yahudi ve taraftarı olmayan etnik unsurlardan temizlemek, başta Müslüman toplumunu bölgeden göç ettirmek için İsrail Gizli Servisi Mossad birçok yasa dışı terör örgütünü finanse ederek Orta Doğu'da sayısız katliamlara ve baskılara imza atmıştır. Dedaş, El kaide ya da P K K tabanlı birçok terör örgütü nedense hep Müslüman toplumlara saldırmış, hiçbir zaman İsrail'e saldırmamıştır. İsrail'in kontrolündeki Suriye sınırları içerisinde bulunan Golan Tepelerinde DAEŞ'lı militanları tedavi ederek Suriye ve Irak'a gönderen yine Mossad kontrolündeki operasyonlardır. İstihbarat servisleri aracılığı ile Orta Doğu'da din, mezhep, etnik kimlik kavgalarını işleyerek terör örgütleriyle çatışma ortamları yaratıyor ve bölgenin demografik yapısını değiştirmeyi başarıyorlar. Büyük İsrail Projesi'nin üstü örtülü adı B O P, yani Büyük Orta Doğu Projesi'dir. Orta Doğu, Orta Asya ve Kuzey Afrika'yı dönüştürme ve burada yaşayan etnik grupları, toplumları, din ve ırk gözetmeksizin yeni dünya düzenine hazırlamak, Batı ve Avrupa toplumunda başardıkları gibi tek tip insan modeline sokmaktır. Böl, parçala, yönet taktiğiyle Kuzey Afrika, Ürdün, Suriye, Irak, Arap Yarımadası, Azerbaycan, Afganistan, Pakistan ve Türkiye gibi ülkelerin bu projeye dahil olduğunu biliyoruz.
iki bin üç Irak'ın istikrarsızlaştırılması, iki bin on Arap Baharı ile demokrasi arayışı bahanesiyle Suriye ve Libya başta olmak üzere ülkelerin adım adım bu projeye müdahil olduklarını ve parçalanmaya yüz tuttuklarını izliyoruz. İsrail'in Gazze operasyonları ile Filistin'in artık tarih sahnesinden silinme eşiğine geldiğini, Hizbullah ile başlayan Lübnan saldırılarının kısa zamanda şiddetini hızla arttıracağını öngörüyoruz. Yahudi Haham'ın Büyük İsrail projesini yürüten lideri Netanyahu'ya Mesih'i getirmekle ve Süleyman Tapınağı'nı inşa etmekle geç kaldığını azarlı bir dille söylediğine tanık olduk. Yeni dünya düzeni ütopyasının aslında tek dünya cenneti krallığı olduğunu artık idrak etmeliyiz. Diğer taraftan bu şeytani yapılanmaya karşı Mehdi bekleyen İslam alemi, kurtarıcı beklemektense İbrahim'in ateşine su taşıyarak tarafını belli eden karınca misali elinden geleni yapması insanlık için daha faydalı bir kazanımdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Derin Düşünceler.